Sorularımıza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an içinde bulunduğumuz Hicri yıl nedir? Doğru cevap C şıkkı. Her nefis ayetinin devamı nedir? Doğru cevap D şıkkı. Peygamber Efendimiz veda haccında ne kurban etmiştir? Doğru cevap B şıkkı. Doktor olan peygamber hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Biz İbrahim'e büyük bir kurbanlık vererek onu, İsmail'i kurtardık. Ayeti hangi surede geçer? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi hangisidir? Doğru cevap B şıkkı. Hangi sahabe peygamberimizin hem dostu hem kayınpederidir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an'da ismi geçen Hazreti Süleyman'ın kuşunun adı nedir? Doğru cevap A şıkkı. Peygamber Efendimiz fiilen kaç sene peygamberlik yaptı? Doğru cevap C şıkkı. Öncelikle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kızı Rukiye ile o vefat edince diğer kızı Ümmü Gülsüm ile evlendiği için iki nur sahibi manasına gelen Zinnureyn lakabıyla anılan Halife Efendimiz kimdir? Doğru cevap A şıkkı. Videomuzu hala beğenmediniz mi? Hadi şimdi beğenelim ve abone olalım. Hangi ibadet düzenli olarak yapıldığında diğer bütün mübah ameller de ibadet hükmünü alır? Doğru cevap D şıkkı. Peygamber Efendimizin nesli hangi evladından devam etmiştir?
Doğru cevap B şıkkı. Allah'ın arslanı olarak bilinen dördüncü halife kimdir? Doğru cevap A şıkkı. Peygamber sıfatlarından ismet ne demektir? Doğru cevap D şıkkı. Yatsı namazından sonra okunması tavsiye edilen ayetler hangisiyle başlar? Doğru cevap C şıkkı. Okunduğu zaman onu dinleyin ve susun ki size merhamet edilsin. Araf suresi iki yüz dört. Ayetteki boşluğa hangisi gelmeli? Doğru cevap D şıkkı. Farz namazından önce hutbe okunan namaz hangisidir? Doğru cevap B şıkkı. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara ne denir? Doğru cevap D şıkkı. Ey bizim Rabbimiz, beni, anamı ve babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Bu dua hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Hazreti Muhammed, Sav'ın ilk doğan çocuğu hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Videomuzu hala beğenmediniz mi? Hadi şimdi beğenelim ve abone olalım. Namazda secdeye vardığımızda hangisini söyleriz? Doğru cevap A şıkkı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hangi peygamberin duasıdır? Doğru cevap C şıkkı. Hazreti Enes bin Malik'in anlattığına göre bir keresinde halifenin karnı açlıktan guruldamıştı. O esnada halife parmağıyla karnına dürterek şöyle dedi kendi kendine: Gurulda bakalım. Zira insanlar refaha kavuşuncaya kadar yanımızda sana verecek ondan başka bir şey yok. Bu sözü söyleyen halife kimdir?
Doğru cevap D şıkkı. Nemrut tarafından ateşe atılan ve Allah'ın mucizesi olarak ateşe değil, gül bahçesine düşen peygamberimiz. Doğru cevap A şıkkı. Kişinin öldükten sonra bile sevabı devam eden ibadet hangisidir? Doğru cevap B şıkkı. Güneşin doğduğu en hayırlı gün, günüdür. Hadis-i şerifte boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Hangisi Kur'an-ı Kerim'in isimlerindendir? Doğru cevap B şıkkı. İnananlar anlamına gelen sure ismi nedir? Doğru cevap B şıkkı. En çok hadis rivayet eden hanım sahabe kimdir? Doğru cevap A şıkkı. Videomuzu hala beğenmediniz mi? Hadi şimdi beğenelim ve abone olalım. Ashab-ı Kehf'in köpeğinin adı nedir? Doğru cevap A şıkkı. Hicretten hemen bir yıl sonra Yevmül Furkan olarak adlandırılan hangi savaş olmuştur? Doğru cevap C şıkkı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın her ümmetin bir havarisi vardır. Benim havarim de dir buyurduğu ve Havariyün Nebi lakabını vermiş olduğu sahabe efendimiz kimdir? Doğru cevap D şıkkı. Mescide çokça uğramasından ve namaz kılmasından kaynaklı olarak kendisine mescid kuşu manasına gelen Hamametül Mescid lakabı verilen sahabe efendimiz kimdir? Doğru cevap A şıkkı. Toprak ürünlerinden bir on oranında alınan zekata ne ad verilir?
Doğru cevap B şıkkı. Kadir Gecesi kaç aydan daha hayırlıdır? Doğru cevap D şıkkı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç kez hac etmiştir? Doğru cevap A şıkkı. İnsanların taptıkları putları baltayla kırıp baltayı en büyük putun boynuna asan peygamber kimdir? Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi gusül abdestinin farzlarından birisi değildir? Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi mükellefiyeti ortadan kaldıran semavi arızalar arasında yer almaz? Doğru cevap A şıkkı. Abdest veya gusül almak isteyen birinin su bulamaması veya suyu kullanma imkanının olmaması durumunda, teyemmüm yapması durumunda aşağıdakilerden hangisini uygulamış olur? Abdest veya gusül almak isteyen birinin su bulamaması veya suyu kullanma imkanının olmaması durumunda teyemmüm yapması durumunda aşağıdakilerden hangisini uygulamış olur? Doğru cevap D şıkkı. Erkek çocukların sünnet edilmesi hangi surede emredilir? Doğru cevap C şıkkı. Kaçını doğru bildin? Yorumlarınızı bekliyoruz.